Champions iki bin yirmi üç setimizin gelmesine son iki dakika kaldı. Gördüğünüz gibi bir dakika kaldı arkadaşlar. Ve on, dokuz arkadaşlar geliyor. Champions iki bin yirmi üç seti geliyor arkadaşlar. Var ya abi o kadar uzun süreden beri bekliyoruz ki. üç, iki, bir ve Bismillah. Ve Champions of of inanılmaz Champions iki bin yirmi üç seti. Yeni haftalık bin kırk V P çekilişime katılmak için yapmanız gerekenler her zamanki aynı ve çok basit. Discord adresinde yapmış olduğum ayrı bir bin kırk V P çekilişi. bir. Kanalıma abone ol, bildirimleri aç. iki. Videoma bir tane beğeni bırak. üç. Video ile alakalı videoma normal bir ila beş arasında anlamlı yorum yaz. Hepinize bol şans dilerim arkadaşlar. Dilerseniz hemen şimdi videomuza geçelim. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Champions iki bin yirmi üç setini Berk Yüncü ile beraber hep birlikte çatırt diye alıyoruz arkadaşlar ve kaplamayı kullan diyerek görmüş olduğunuz gibi kullanıyoruz. Bunun üstüne gidip bir de bunu geliştiriyoruz tabii ki sizler için arkadaşlar, şampiyon haresine kadar. Daha sonrasında bıçağımızı alıyoruz. Hiçbir şekilde incelemesini falan izlemedim. Bu arada ilk defa benden izliyorsanız videomu bir tane beğeni bırakıp kanalıma da abone olup bildirimleri açarsanız ve de yorum atarsanız çok mutlu etmiş olursunuz beni. Bundan önceki videolarımı da izlemeyi unutmayın. Random hesap videoları vesaire vesaire atıyorum. Onları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şu anda Champions iki bin yirmi üç setini çatırt diye aldık. Bu arada arkadaşlar siz de Champions iki bin yirmi üç setini ucuz ve güvenilir şekilde almak isterseniz açıklamaların en üstünden ödepinden alabilirsiniz. Haberiniz olsun. Aynı zamanda random hesapta alabilirsiniz ödepinden. Hızlı şekilde dereceli maçımıza gireceğiz. Girmeden önce açıklamalardan beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın ki anında yeni videolardan haberdar olabilin arkadaşlar. O zaman Champions setimizle beraber dereceli maçımızda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Champions iki bin yirmi üç bıçağımızla setimizle beraber dereceli maçımıza girdik. Abicim bakalım. Ee, e ben bunu geliştirdim. Bu ne bu? Ha şey tamam şimdi anladım oğlum. Dedim ne oluyor lan bir anda? Jet bıçağı gibi bıçakmış arkadaşlar. Ben de diyorum ne oluyor abi, var ya o kadar şey yaptım ki böyle. Ben en çok Vandal'dayım aga. Harbi bana Vandal verin. Kral. Nice. Ya reis. Şurada birisi var lan. Kardeş bizden mi gocunuyorsun lan?
Lan ne var ki la, bizden mi gocunuyorsun kardeş?
Abi burada adam var mıdır?
Eyvallah kanka.
Ya kardeşimsin, nereye geliyorsun bak. Elimde Champions. Ne lan bunun ismi? Oy oy oy. Gel la buraya. Hop. Bu da bizim arkadaşlar ve M V P haresine bakar mısınız abi? M V P haresine bir bak. Bir bak. Hemen grafikleri buradan yükseğe çekiyorum sizler için.
Gel gel atayım kanka.
Arkadaşlar grafikleri fullledim. Abi Vandal'ımı almak is... Abi bu ne?
Uf. <laughs> Bu bu bir Bak bu videoyu saat kaçta izliyorsunuz bilmiyorum. Ama şu videoya bir tane beğeniye bıraktın, bir daha abonelik çaktın yani kanala. Her gün yeni video geliyor elimden geldiği kadar değerli dostum. Bak bir tane kill, anladın mı? Enayi
Adresini ver çabuk. Direkt kapına geliyorum orospu çocuğu.
kill. Vandal alsınıza benim. Kral yapılır mı bu? Yapılır mı bak bu yani? Nice. Mükemmel arkadaşlar. Gerçekten mükemmel bir vandal. Şarkıyı beğenmedim bu arada. Şarkı... Ooo skopa bak. Abi ben bu skopla var ya adamın içinden geçerim bu arada kardeşim. İçinden geçerim yani. Tabi gelirse. Bıçakla geliyorum. Abi bu ne ya?
Ama sende kanka.
Ya biliyorum klasik şeyler bunlar. Kardeşim öl artık. Allah! Kral bir dakika. Ben bir heal'ımı alayım izninizle yani.
Bir düşman kaldı.
O ne lan? Ya sen var ya. Sen nasıl bir adamsın ya? Güzel gözüküyor abi. Çok tatlı gözüküyor kardeşimsin ya. Gel buraya gel. One tap atmak istiyorum. Gel. Ya Shower niye oynamıyorsunuz kardeş? Bizden mi gocunuyoruz acaba? Oy ya.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Bir dakika bir dakika.
Ultim hazır. Bir düşman kaldı.
Ama clutch üçüncü diye boşuna denmiyoruz değil mi arkadaşlar yani? Info var mı?
Ben deneyemedim daha, öldüm.
Ben deneyemeden öldüm diyor.
Göremeyeceksiniz.
Kardeşim dene denersin sen de birazdan.
Ucuzcu.
Ah ulan. N T be arkadaşlar. Vallahi N T.
Ne tarafa dönersen dön papan arkandadır.
Hocam geldim buradan. Bak mükemmel bir entry Berk Yüncü'den gelmez mi? Gelmedi.
Gözlerini kapatalım.
Aptal ya. Vallahi aptalsın kardeşim sen. Bu ulti mesela ne? Nereye kapsıyor kardeşim bu ulti? Şuraya ben vurmaya devam arkadaşlar bu arada.
Der.
Hop atladım abi bismillah. Haydi bakalım bismillah.
Çalışmadı.
Kardeşim ne oluyor
Ananın, anasının, avradının.
ya? Ne oluyor da? <laughs> Ne oluyor kanka?
Ultim hazır. Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum ne oluyor? <laughs> Champions iki bin yirmi setimizle beraber oynuyoruz. Size hemen bir soru yöneltmek istiyorum. Siz seti beğendiniz mi? Ben bıçağını çok hani arkadaşlar ve eski Vandal gibi değil. Onu size söyleyeyim. Aga bir şey söyleyeceğim de.
Gözlerini kapatalım.
Sen var ya nasıl bir adamsın lan? Sen nasıl bir adamsın lan?
Bir düşman kaldı.
Helal. <laughs> Oğlum inanılmaz. Base mi? beş mermi mi? Kral beş mermim varsa ben denerim bu arada. Vallahi denerim yani. Harbi denemek istiyorum. Bizim base. Kral nasıl sizin base ya? Aa kaçıyor lan.
Hop bir mermi de kardeşime gelip bitirmesine bakalım arkadaşlar.
Bitiriş animasyonu çok iyi lan.
Hoppa neler diyorsun ya? Flash var mı? Şurada ya. Nice lan, ne oluyor lan?
Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha.
Kardom siz ne yapıyorsunuz lan?
Bir düşman kaldı.
Arkadaymış lan.
Sen nereye geliyorsun ya? Gel buraya. Gel buraya gel hop. Abi inanılmaz ya.
Bakalım bu sefer nasıl Belli bir
Bitiriş var ya. Harbi harika ha. Sağ ol.
Gözleri
Shotgun kanka bu yakında shotgun. Yüksek ihtimal. Nice.
Ayakta kalan son A'da düştü.
Sen nasıl bir adamsın lan? Bu bir. Yok artık babuş sen de yani. Lan var ya.
Bak ya.
Evet ilk yarıda şöyle on iki tane kill, iki tane asistimizle beraber bitirdik arkadaşlar. N T dediğimiz dokuz üç bu durum. Gelin lan. Gelin lan. Reis selamünaleyküm ama yani hani neredesin zayıflık sorması? Bu kral nerede? O kral da burada Berk Yüncü'nün eline geliyor tabii ki arkadaşlar. İki tane kill.
Çürüsünler.
Yani tertemiz. Baba baba gelişe bak diyor. Ne oldu?
Biraz içerlemiş gibisin Eruhlu.
Arkadaşlar ikinci turdan bir şey değil mi? Champions Phantom. Vandal aga. Bak.
Reyna hookah'ya girdiklerinde bana söyle, bir tık geri çekti kanka.
Tamam. Yani arkadaşlar hani çok müziği güzel değil ama set güzel aga.
Kanka ben şu C'yi atacağım, tamam mı? C'yi atacağım. Son
Spike bende, gelin yardıma.
Ayakta kalan son oyuncu.
Silah almaya gelir büyük ihtimal.
Selamünaleyküm. Aleykümselam. Ne haber? Ne haber aslan parçası? Hop. Aynen böyle. Ya tabii kardeşim benim o ya. <laughs> Gerçekten çok havalı abi. Çok havalı. Yani oyuna kendi şeklinizi ve kendi imzanızı attıran bir set olmuş.
Ne görecekler?
Ya bu ne kardeşimsin ya. Ulan son turda yapılır mıydı lan bu?
Bir düşman kaldı.
G G. Evet G G diyelim arkadaşlar ve ikinci maçımızı hızlı şekilde vakit kaybetmeden geçtik. Geldim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ikinci maçımıza girdik. İkinci maçımızı yine Champions setimizle beraber oynamaya devam ediyoruz. Evet inanılmaz. Bravo, ilk turdan patladık.
A Heaven'da mı? Kijoy'un burada ne işi var lan? Kijoy? Sen ne yapıyorsun oğlum burada? Kardeşimin lurk atıyor ya.
Spike yerleştirildi.
Ya sen var ya tam bir aptalsın moruk. Harbi harbi var ya, nasıl tahmin ediyorum arkadaşlar ben bunları ya. kırk helal.
Bir düşman kaldı.
Heaven dikkat, backside dikkat.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi bak ama yani eline bıçak çekilir mi kardeşim?
Vasatın üstü.
Vasatın üstü diyorsun.
Vasatın üstü.
Of oğlum var ya çok iyi çıktım orada. Pıt vurdum hemen kaçtım yani kral. Çok sıkıntıydı ya. Heaven mı geçti? Yapma ya.
Ne görecekler?
Heaven geçemez. Heaven geçemez kardeşimin. Oğlum hayırdır la?
Ne görecekler?
Trollüyor bak arkadaşlar. Reyna şu an trollüyor. Neden trollüyor biliyor musunuz?
Bir düşman kaldı.
Ben de bilmiyorum <laughs> arkadaşlar yani açıkçası.
Spike A'da düştü.
Sage kardeşim nerede lan? Burada mı acaba? Oğlum vallahi oradaymış ya. Ulan var ya Berk Yüncü. Doğru yere sıksak.
Oh, çok şükür yarabbim. Bir düşman kaldı.
Geldim.
Ayakta
Eyvallah abi. Cansın kardeşim benim. Abi bu nasıl bir kostüm? Bu nasıl bir kostüm?
Bu kadar abartmaya gerek yok. Tehlikesin, tehlikenin içinden geldin. En tehlikelisi de sensin.
Ne oluyor hocam?
Spike ortada düştü.
Gel bana. Devam et.
Ultim hazır.
Reyna.
Bir düşman kaldı. Üç can. Ayakta kalan son oyuncu.
Ah lan. Hadi lan Kayo. Alırsın kardeşim. Bakalım vuracak mı vuramayacak mı? Aha. Aha.
Son otuz saniye.
Helal. Lan var ya Reyna. Harbi tam bir enayisin kardeşim. Kusura bakma ama yani. Bura boş. Oğlum bir durun la.
Bir düşman kaldı.
Ne oluyor ya? Gel lan bana artık yeter.
Hızlı bittiği için
Sabahtandır var ya. Evet abi Eko Tur'da iyi ki Vandal almışım dedirten bir şey oldu gerçekten.
geber. Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Hadi be. Evet, beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu da böyle yeni gelmiş olan Champions iki bin yirmi setini çatırt diye almış olduğumuz güzel mi güzel bir videodu. Umarım videodan bolca keyif almışsınızdır. Ben şahsen aldığınızı düşünüyorum çünkü ben aldım. Siz de ucuza ve güvenilir şekilde V P ve de random hesap almak isterseniz açıklamaların en üstten öde pinden alabilirsiniz. Aynı zamanda yeni başlamış olan bin kırk V P çekişime de katılmayı unutmayın. Ve de aynı zamanda beni Instagram Berk Altınıcı hesabım üzerinden takip edebilir ve Discord sunucuma da katılabilirsiniz. Puanım on üzerinden dokuz arkadaşlar. Yani bıçağını çok yükselemedim. Tabii siz de kendi görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.